yani tam bir kaos var. Şöyle söyleyeyim. E, saat işte üçe Taksim Meydanı'na geldim ben. Oradan işte karşıya geçecektim. Taksim Meydanı'na ya ben diyeyim 400, siz diyeyim 500 kişilik bir grup yeni yapılan o setlerde yani kaldırım gibi setlerin önünde oturuyorlardı. Gittim ne yapıyorsunuz dedim. Bizi İETT otobüsleriyle buraya getirdiler. Sizi alacaklar dediler. Bekliyoruz kimse gelip gitmiyor. Biz burada mahsur kaldık diyorlardı. Bir başka grup AKM'nin önünden şeye doğru yürüyordu. E, sıra servilerdeki otellere doğru onlara gittim. Mesela onlar şey dediler, e, Türk Hava Yolları'yla uçuyorduk biz. biz bizi bir otele yerleştirecekler. İşte otel ismini söylediler. Oraya doğru gidiyorlardı. Bilmiyorum hani yerleştirdiler mi ama orada gördüm, evet polis güvenlik önlemlerini almıştı ama bir kaos vardı ve bence buna ilişkin hazırlık da yok. Yani Öncü bir kriz çalışması böyle bir şey olursa biz ne yaparız diye hava e, hava yolu şirketlerinin ya da hava limanının bir, bir kriz senaryosu olmadığı kanaati